Kendimle ilgili çok net söyleyebileceğim bir şey varsa o da gerçekten güzel bir hayatımın olduğu. Çok mutlu olduğum, çok huzur dolu, keyif dolu olduğum bir hayatımın olduğu. Ama bir şey daha var ki çok net söyleyebileceğim bir şey. O da gerçekten çok iyi niyetli ve çok temiz kalpli bir insan oldum ve insanlığa yardım etmek isteyen bir insan oldum. Ben sadece ben mutlu olayım istemiyorum. Sadece birkaç kişi mutlu olalım istemiyorum. Ben mutluysam sen de mutlu ol. Benim bu kadar güzel bir hayatım varsa senin de olsun. Evet, benim gerçekten güzel bir hayatım var. Gerçekten mutluyum. Harika bir ilişkim var. Çok seviliyorum. Harika bir ailem var. Sizler tarafından çok seviliyorum. İşimi çok seviyorum. Maddi manevi zenginlik içinde yaşıyorum. Ama sadece ben olmayayım. Sadece benim güzel bir hayatım olmasın. Ben istiyorum ki dünyadaki herkesin güzel bir hayatı olsun. Çünkü hepimize yetecek kadar güzellik var. Hepimize yetecek kadar mutluluk var. Ve ben dedim ya hani kendimle ilgili çok net bunu söylüyorum diye. Yani çok net söylediğim bir şey varsa benim için, mutlu ve güzel bir hayatım için benim yardım etmem lazım. Ve bu yüzden benim ruhum zaten psikolog olmayı seçti. Çünkü psikolog olduğum için ruhlara da dokunan, kendi danışanlarımın da hayatlarına dokunan bir insan oldum ve sizlerin de. Ve o yüzden de zaten bu YouTube kanalını açtım. Ve istiyorum ki bu videoda şu an samimi bir şekilde, yani böyle bir psikolog kimliğimi bir kenara bırakıp senin yakın arkadaşınmışım gibi sohbet edelim istiyorum. Kalpten istiyorum. Keyifli bir sohbet istiyorum. Senin hayatını güzelleştirmek istiyorum. Ve sana diyorum ki bu on şeyi asla yapma, olur mu? Güzel bir hayatın için. Çünkü şöyle de bir şey var. Herkes bugüne kadar, ben de bir psikolog olarak zaten çok fazla kitap okudum, çok araştırdım. Senin gibi sen de eminim böyle videolar izliyorsun. Ve hep şey deniyor değil mi? Mutlu ve güzel bir hayat için mesela bunu bunu yap. Güzel bir ilişki için bunu bunu yap. Mutlu başarılı bir hayat için bunu bunu yap. Ama neden hiç kimse ne yapmamamız gerektiğini söylemiyor? Çünkü demek ki bu işe yaramıyor ki. Yani herkes diyor ki şunu yap, bunu yap, bunu yap, bunu yap ama hiç kimse mutlu değil, hiç kimse hayallerine ulaşamıyor. Demek ki biz ne yapmamamız gerektiğine de birazcık odaklanmamız gerekiyor değil mi? İşte ben bugün tam olarak bunu istedim ve kendi sırlarımı da kalpten bir şekilde seninle paylaşmak istedim. Çünkü evet, benim güzel bir hayatım var ama ben aslında bir şeyleri doğru yapmanın yanı sıra ben bir şeyleri yapmayarak aslında doğru yapıyorum, biliyor musun? Bu on şeyi ben asla yapmıyorum ve eminim hayatımın güzel olma sebepleri de bu on şeyi asla yapmamam. Ve istedim ki bunları da seninle paylaşayım ki senin de hayatın güzel olsun. Dediğim gibi samimi bir sohbet olacak ama ben isterim ki yanında bir kalem kağıdın olsun. Bu on maddeyi not al ki unutma. Ama yanında yoktur, dilersin, yazmak istemezsin. Video zaten duruyor. En kötü başka bir gün yine izlersin, başka bir zaman. Duracak hep bu video. Ama bu on şeyi unutmanı istemiyorum. Bu on şey hep aklında olsun. Bu on şeyi asla yapma. Öncelikle kanala hoş geldin. Ben Beste Doğa Güven. Eğer kanala abone değilsen videoya başlamadan önce buradan kanala abone olabilirsin. O halde videoya başlayalım. Rahat ol.
Rahat bir pozisyona geç. Keyifli bir sohbet edelim seninle, tamam mı? Dediğim gibi psikolog kimliğimi bir kenara bırakıyoruz. Senin samimi bir arkadaşınmışım gibi, bir dostunmuşum gibi senin hayatını güzelleştirmeme izin ver. Tamam mı? O halde başlıyoruz. Benim güzel bir hayat için asla yapmadığım on şey nedir? Başlayalım. Bunlardan birincisi, kendimi asla başkalarıyla kıyaslamam. Şöyle bir yirmi yıla bakıyorum. Ben asla kendimi kimseyle kıyaslamadım. Asla. Hiçbir yaş dönemimde, ne ana sınıfında, ne lisede, ne üniversitede, ne başka bir dönemde hiçbir zaman kendimi kimseyle kıyaslamadım. Çünkü ben şunu biliyorum ki herkes, yaratılmış her insan biricik ve herkesin zamanlaması farklı, herkesin yetenekleri farklı. Benim yeteneğim gerçekten psikolojide, iletişimde. İlginç bir şekilde rahat iletişim kurabiliyorum. İnsanlar bana kendilerini açabiliyorlar. Hani mesela psikolog olmamın harici de yeni biriyle tanışayım, hemen der ki sana kendimi çok yakın hissettim. Hemen özel hayatını anlatır, sırlarını anlatır. Ben ona tavsiye veririm. Çünkü bu yetenek, ama senin yeteneğin farklıdır. Sen belki başka bir alanda çok iyisindir. Mesela ben itiraf edeyim, çok da iyi yemek yapamıyorum. Burada itiraf edeceğim artık. Yani o kadar da harika yemek yaptım pek söylenemez. Ne kadar yemek yaptığım insanlar çok beğendiklerini söyleseler de ailem, yakın arkadaşlarım veya sevgilim, onlar bence beni çok sevdikleri için üzülmeyeyim diye diyorlar ama ben güzel yemek yapamıyorum. Ama bazısı öyle bir yemek yapar ki sanattır. Ya da sanat olmasın, yani bir çorba yapar, seni iyileştirir hastaysan. Herkesin bu hayatta yeteneği farklı. O harika bir yemek yapıyor diye ben yapamıyorum diye ne ben onu kıskanayım, onu kıyaslayayım kendimle, ne o gelsin desin ki başka bir şey. Kimseyle kendimi kıyaslamam. Asla yapmadım, asla da yapmam. Sen de yapma. Çünkü senin zamanın farklı. Kimisi yirmi beş yaşında evlenir ama yirmi yedisinde boşanır. Kimisi ellisinde evlenir ve ruh eşini bulur ve ne yapar biliyor musun? Bir ömür şükür eder her gününe, çünkü ruh eşiyledir. Ya da birisi otuzunda milyarder olur, otuz beşinde batırır. Kimisi de yine altmışında olur ama bir ömür servet içinde yaşar. Herkesin zamanı, sınavı farklı. Ama kimisi de on yedi yaşında milyarder olur mesela. Herkesin zamanı ve hikayesi farklı. O yüzden lütfen kendini kimseyle kıyaslama. Özellikle de sosyal medya, biliyorum, biliyorum hiç hiç kaçamazsın. Sosyal medyanın bunda çok büyük etkisi olduğunu çok iyi biliyorum. Gerekirse sosyal medyaya girme. Mesela baş harfi i olan o uygulamaya girme. Çünkü o uygulamada herkes tabii ki mutlu anlarını paylaşıyor. Belki bunu daha önce de söylemişimdir. Kimse Instagram diyebiliyoruzdur <laughs> diye düşünüyorum. Kimse Instagram'a ağlarken fotoğrafını atmıyor. Kimse sınavımdan çok kötü aldım, çok kötü bir sınav geçirdim demiyor. Herkes orada zaten iyi bulduğu halini paylaşıyor. Ama sen hani birinin o iyi halini görüyorsun ve o sıra kendini kıyaslıyorsun. Başarı olarak, bir yerlere gelebilmişlik olarak.
Ya da diyorsun ki aa onun ilişkisi var benim yok. O çok güzel seviliyor ben değilim diyor olabilirsin. Çünkü bunu görüyorum danışanlarımdan maalesef. Senden istediğim kendini hiç kimseyle kıyaslama. Lütfen. Sen çok özelsin. Ben de çok özelim. Bir başkası da çok özel. Hepimiz çok özeliz ve hepimizin sınavı farklı. O yüzden lütfen kendini kimseyle kıyaslama. Tamam mı? Bu birinciydi. Asla yapmadığım birinci şey kendimi insanlarla kıyaslamak. Asla. İkincisi, ben kendimle asla kötü konuşmam. Gerçekten yine diyorum ya, bir yirmi yıllık hayata şöyle bir bakıyorum, bir geçmişe. Yani bir gün bile kendimle ilgili kötü konuştuğumu hatırlamıyorum. Yani bir gün bile kendime sen başarısızsın, sen yapamazsın demedim. Her zaman kendimi her şeyin en iyisine layık gördüm. Evet, ben şu an prensesler gibi seviliyorum. Çocukken izlediğim o peri masallarındakinden daha fazla şekilde seviliyorum. Çünkü ben bunu hak ettiğimi düşünüyorum ve hep kendime bunu söyledim. Evet, ben hem sosyal olup hem çok başarılı bir öğrenciydim. Çünkü ben bunu hak ettiğime inanıyordum. Her şey olabilir bu hayatta. Yani ben her zaman dedim ki kendime sen bunu hak ediyorsun. Ama geleceğiz. Geleceğiz. Aslında bundan bir sonraki maddeydi ama e, şimdi mi söylesem? Neyse, buradan devam edeceğim. Kısacası kendinle ilgili asla kötü konuşmanı istemiyorum. Neden kendinle ilgili kötü konuşursun? Yani neden aynaya bakıp da kendine kötü bir şey söylersin? Yani bu sana ne katıyor? Bana cevap verir misin? Lütfen. Dedim ya bu samimi bir konuşma olacak diye. Bana cevap verir misin? Kendine sen çok çirkinsin, sen çok başarısızsın, sen hiçbir şey hak etmiyorsun dediğinde kendine ne faydası var bunun? Çok merak ediyorum. Söyler misin? Hiçbir faydası yok. Niye yapıyorsun? Faydası olmayan bir şey o zaman niye yapıyorsun kendine bunu? Lütfen kendinle ilgili kötü konuşma. Lütfen. Beyninin kendine verdiği komutları nasıl aldığını bir bilseydin şok olurdun. Ha, iyilerdekiyle kötülerdeki de farklı biliyor musun? Mesela sen kendine, bak bu da bir ger- gerçek bir şey. Sen kendine şunu desen ki ben milyarderim, ben milyarderim, milyarder olmayacaksın ertesi sabah. Doğruya doğru. O yüzden de böyle bir, e, geçen harika bir danışanımla bu muhabbeti yaptık. Hani bu manifest vesaire işleri de insanları kötü mü etkiliyor acaba diye. Hani evde hiçbir şey yapmayıp ben milyarderim, ben milyarderim, ben milyarderim dersen milyarder olmayacaksın hiç de. Yani bir sabah uyanıp banka hesabında milyar dolarlar görmeyeceksin çalışmadığın sürece. Ama sen o gece de ki saatlerce çok çirkinim, çok çirkinim, çok çirkinim. Sabah bir uyanırsın, gerçekten çirkin uyanırsın. Doğru değil mi? Doğru değil mi? Yani desen ki işte hayat çok kötü, hayat çok kötü.
Sabah bir uyanırsın, her şey çok kötü gider o sabah. Yolda trafik çıkar, çantan yere düşer, kahve içersin üstüne dökülür. Doğru değil mi? Beyin kötü şeyleri daha hızlı emiyor. Yani bu da bir gerçek. O yüzden lütfen kendinle ilgili kötü konuşma. Lütfen. Ha, şimdi söyleyeceğim şey buydu aslında. Üçüncü madde. Maddiyatı asla maneviyatın öncesine koymam. Az önce onu söyleyecektim. Hani diyordum ya, her şeyin en iyisine layık olduğumu söylüyordum. Ama dedim ki oraya geleceğiz işte. Orası buydu. Mesela ben her şeyin en iyisine layığım ama ben maddiyatı hiçbir zaman maneviyatın önüne koymam. Yani ne demek istiyorum? Bunu belki bir videomda da söylemişimdir ya da eski başka bir şeyde hatırlamıyorum ama benim verdiğim bir Ferrari örneği var genelde. Bana yüz tane Ferrari vereceksin. Hani en iyisine layığım ya, sen de en iyisine layıksın ya. Ama karşılığında benim canım, sevgilimi, her şeyimi alacaksın. Benim ailemle olan huzurum gidecek, benim mutluluğum gidecek. Ben ne yapayım? Benim umurumda değil. Ben yeter ki maneviyatımla olayım. Ya da inançlı biriyimdir. Yani videolarımda psikolog olduğum için çok girmiyorum ama ben çok inançlıyım. Maneviyat benim için her şeyden daha önemli. Ya daha yeni. Dediğim gibi Hmm, videonun başına dedim ya, psikolog olmamın harici daha farklı samimi bir şey olsun dedim. Arkadaşça da olsun dedim. Az önce videoyu çekmeden önce bir video kaydırdım ve böyle birazcık magazinsel mi desem, yani öyle şeyler izlemediğim halde önüme çıktı. Yani işte güzel, manken vesaire okey ama arka planda huzuruna, yani tamam yapmayacağım çünkü dedikodu gibi anlaşılır, tamam. Demek istediğim, maddiyatın uğruna ne maneviyatlardan vazgeçiyorsan ne anlamı var? Yani anlatamadım ama en önemli şey, hani mesela parada da para var ama sen şerefinle, gururunla onu kazanmadıktan sonra onun anlamı ne? Ya da yani böyle kimseye de kırmadan konuşmak istiyorum tabii ki. Hani yine bu çok önemli bir şey ama böyle huzur olmaz. Anladın mı? O yüzden diyorum maneviyat maddiyattan çok daha önemli. Güzel bir hayat için asla yapmadığım şey. Üçüncüsü de maddiyatı asla maneviyatın önüne koymam. Asla. Asla. Dördüncüsü, asla herkesi memnun etmeye çalışmam. Çünkü bu hayatın en büyük kuralı. Herkesi memnun edemezsin. Kanalımda böyle videolarım var. Eğer sen herkesi memnun etmeye çalışan, böyle herkes mutlu olsun diye uğraşan, hayır diyemeyen hatta biriysen bu ve bu videomu izlemeni istiyorum. Orada da çünkü hem psikolojik sebebini ve çözümlerini de anlamış olursun. Videoyu çok uzatmamak için bu kısmı hızlı geçeceğim. Herkesi memnun etmeye asla çalışmam. Asla.
Yani ben elimden geleni yaparım. Mesela geçen bir şeyimde onu söylemiştim, sana da söyleyeyim. Şimdi ben seni memnun etmeye çalışıyorum mantıken. Sana bir şey katmaya çalışıyorum. Bunu izleyen herkese bir şey katmaya çalışıyorum. Ama sen buna tıkladın zaten. Sen zaten hayatın güzel olsun istiyorsun. Sen zaten kendi kişisel gelişimine, psikolojine önem veren bir insansın. Seni tebrik ederim. Sen böyle bir insansın. Bu videoyu sen kendin açtın. Ama ben birisi olsun burada sallıyorum. Hayatı kötü olsun diye uğraşıyor. Ben onun kolundan tutup onu kurtarmaya çalışamam. Bak gel ne olur bu on şeyi yapma diyemem. Ama sana derim çünkü sen bunu istiyorsun. Sen zaten hayatını güzelleştirmek istiyorsun ki zaten, anladın mı? Ama birini zorlayamam. O zaman ben o dengeye şaşırmış olurum. O yüzden herkesi memnun etmeye de çalışmam. Güzel bir hayatım için asla yapmadığım beşinci şey ise duygularımı bastırmak. Bir psikolog olarak zaten en iyi bildiğim şey duyguları asla bastırmamam gerektiği. Yani bunun, duyguları bastırmanın ne kadar kötü bir şey olduğunu bilseydiniz asla duygunuzu bastırmazdınız. Erkek adam ağlamaz, kız dediğin böyle olmaz, erkek dediğin şunu yapmaz. İşte e, sen annesin ağlama, sen öğrencisin şunu yapma, okulda ağlama. Hani tek ağlamak da değil bu arada e, duygu. Hep bunu söylerler. Mutluluk da bir duygudur. Ve hani mutluluğunu bastırma, çok gülme, işte insanlar bu kadar mutlu olmayı nasıl sevmez vesaire. Yani ya da öfkeni içinde tut. Yani bunun senin hem sağlığına hem psikolojine ne kadar zararlı olduğunu bilseydin bu videodan itibaren duygularını yaşamaya başlardın. Öyle söyleyeyim. Ki istersen yine bunun içinde bir videom var. Duygularını bastırıyorsan veya bunun gibi şeyler düşünüyorsan bu videoyu izle. Veya bu durum senin için sıkıntıysa da lütfen bir uzmandan, bir psikologdan, bir psikiyatristten lütfen yardım al. Lütfen diyorum. Biz ruh sağlığı uzmanları bunun için varız. Yardım almaktan da çekinme. Yani kısacası güzel bir hayatım için asla yapmadığım beşinci şey ise duygularımı bastırmak. Altıncısıysa sevilmek için, değer görmek için bir şeyler yapmak zorunluluğunda olduğumu düşünmem. Yani ben sevilmek için derim. Ne başarıya ihtiyacım var, ne güzel olmaya, ne bir şey yapmaya. Ben sadece var olarak değerliyim ve bunu tüm hücrelerimde hissediyorum. Ben sadece var olarak değerliyim. O yüzden asla güzel bir hayat için asla yapmayacağım altıncı şey ise sevilmek ve değer görmek için ekstra bir çabaya girmek. Çünkü buna gerek yok. Var olarak hepimiz yine aynı şekilde çok değerliyiz. Güzel bir hayat için asla yapmadığım yedinci şey ise sevilmek için değişmeye çalışmak. Yani yine günümüzde özellikle de bizim yaş grubu Z kuşağında bu çok var bence. Sosyal medyanın getirdiği bir kural, moda kuralı, bir şey kuralı. Öyle davranmak zorundasın. O şarkıyı dinlemek zorundasın. Herkes o şarkıyı dinliyor. Herkes bunu giyiyor. Sen de bunu giyeceksin. Herkes saçını böyle yapıyor. Sen de yapacaksın. Ki değer gör, sevil.
Ki bunun daha bir üst kısmı var ki duygusal ilişkiler, sevgililik, yakın arkadaşlık, sırf beni sevsin diye kendini değiştirmeye çalışmak. Asla, asla yapmıyoruz bunu. Asla. Tamam mı? Güzel bir hayat için, mutlu bir hayat için asla kendimizi sevilmek için değiştirmiyoruz. Asla. Güzel bir hayat, mutlu bir hayat için asla yapmadığım sekizinci şey ise kafamda bir hedef belirleyip o hedefe koşmaya çalışmam. Mutluluğumu ondan ibaret görmem. O da şu, yani herkes bir şey belirliyor kafasında ve o olana kadar mutlu olacak ve o hiç olmuyor ya da o olana kadar şu andan keyif almıyor. Yani diyor ki şu okul bitsin mutlu olacağım. Okul bitiyor, hala olmuyor. Şu arabayı alayım mutlu olacağım. Arabayı alıyor, mutlu değil. Şöyle olsun, şunu halledince yapacağım. Bir hedef var orada. O hedefi bekliyor ama o hedefe kadar o günden mutlu değil. Bu andan değil, yarından değil. Çünkü sürekli o hedef düşünüyor. Aylarını veriyor, günlerini veriyor. Çünkü sanki o hedef gelince mutlu olacak ama o hiçbir zaman gelmiyor ya da gelse de mutlu olmuyor. Anlık bir mutluluk, bir dopamin oluyor. Güzel ve mutlu bir hayat için asla yapmadığım dokuzuncu şey ise içimdeki çocuktan asla kopmamış olmam. Yani ben, benim sevgilim, benim yakın arkadaşlarım ve benim ailem hep bana şunu söylüyor. Sen küçük bir kız çocuğusun. Yani ben bence bu hani kız neşesi hiçbir zaman bende bitmedi. Benim odamı görseniz hala çocuk odası gibi. Çünkü bana bu ilhamı veren aslında o kişi. Ben o kişiyim hala. Ben çünkü yine o toplumun kurallarına uymadım. O, o içimdeki çocuk zaten bana bunu yaptırıyor. İçimdeki çocuk zaten böyle olduğu için ben bu YouTube hesabını açabildim. Korkusuzca insanlara burada bir şeyler anlatabiliyorum. O yaptırıyor bana bunu. Çünkü o içimdeki o, o küçük kız çocuğunu ben hiçbir zaman susturmadım. Yani hani bu bunlar benim hayalim değil yani. Bu benim içimdeki o küçük kız çocuğunun hayalleri. Uf, böyle konuşunca hep gözlerim doluyor. Buraya koyar mıyım <laughs> bilmiyorum bu kısma. Çünkü gözlerim doldu. Ama mesela bir tane takipçim şey yazmıştı. E, psikolog Stella yazmıştı ve ben hani ağladım. Niye bilmiyorum, mutluluktan <laughs> çok çok utandım şu an. Çünkü yani çocukken en sevdiğim Winx perisi Stella'ydı ve hani ona böyle bayılıyordum. Diyordum ki ne kadar böyle upuzun sarı saçları var. Çok çok romantik bir sevgilisi var. Brandon şu an sevgilim yani. Hani hep ve iyilik meleği ya Winx'te. Hani böyle bir mutlu olmuştum. Yani o, o kızın hayalini gerçekleştirdiğimi düşündüm ve çok mutlu oldum. O yüzden onu yazan takipçim, beni ne kadar mutlu ettiğini bilseydin. Sen beni mutlu ettin. Sen de inşallah milyar katı mutlu ol, olur mu? Ve hepimiz inşallah sadece mutluluktan ağlayalım benimki gibi şu an. Ben normalde de hiç ağlamam. Sadece mutluluktan ağlarım. Çok şükür buna da. Hepimiz sadece mutluluktan ağlayalım. Amin. Olur mu? Hepimiz. Tüm dünya. Hiç kimse üzülmesin. Hiç kimse ım, Uf. Neyse devam edelim. Oh. Okey. Okey, neyse devam edelim biz. Onuncu asla yapmadığım şey de şu.
Bu arada devam etmeden önce sana harika bir haberim var. Ben YouTube'da çok özel bir eğitim serisine başladım. Sizlerden de çok gelen sorularla birlikte aslında bunu yapmaya karar verdim. İsmi Çok Özel Eğitim Serisi çünkü burada gerçekten çok özel konuları konuşacağız ve gerçekten dönüştürücü konular olacak. Mesela şu an ekranda gördüğün ruh eşi, aşk ve ilişki eğitimi. Çünkü günümüzde o kadar yanlış şeyler anlatılıyor ki. O yüzden ben dedim ki gerçekten ruh eşimi bulmuş birisi olarak ve psikolojik de tabii ki aynı zamanda dedim ki bunun doğrusunu ben anlatmalıyım. Ama sadece aşkla sınırlı kalmayacak. Birbirinden özel konular olacak. O yüzden kanala katıl kısmında, katıl butonundan üyelere özel videolara da, eğitimlere de erişebilirsin. Dediğim gibi bu bir eğitim serisi. Normal bir video gibi düşünme bunu. Bildiğin eğitim gibi ilerleyecek. O yüzden katıl butonundan katılabilirsin. O halde şimdi onuncu maddeye geri geçelim.
Onuncu asla yapmadığım şey de şu: tevekkülü asla unutmam. Asla. Çünkü hani demiştim ya, danışanımla bunu konuştuk, işte manifest vesaire işleri acaba insanları da kötü etkiliyor mu diye. Şimdi tevekkül ne demektir? Elinden geleni yapıp gerisini yaratıcıya bırakmak. Yani ne elinden geleni yapıp hırslı bir şekilde onun olması için ısrar edersin, ne de hiçbir şey yapmayıp evinde oturup hadi olsun diye beklersin. İkisi de yanlış, ikisi de doğru değil. Sen elinden geleni yapacaksın. Ama sonra da diyeceksin ki hayırlısı neyse o, o olsun. Ya da elinden geleni yapacaksın, çalışacaksın ama gerisini bırakacaksın aslında. Kimisi buna evren der. Elinden geleni yap, evrene bırak. Kimisi der ki elinden geleni yap, Allah'a bırak. İsmi tevekküldür, ismi manifesttir. Şimdi manifest videolarını ben de görüyorum. Diyorlar ki arkadaşlar işte manifestinizin gerçekleşmesi için elinizden geleni yapacaksınız, çalışacaksınız, sonra evrene bırakacaksınız. Tamam, bunun ismi tevekkül zaten yıllardır. Sen elinden geleni yapacaksın. Bu her şey için böyle. Bir ilişki içinde, bir başarı içinde, her konuda sen elinden geleni yapacaksın ve gerisini bırakacaksın, teslim edeceksin. Yaratıcına, evrene, ışığa, neye inanıyorsan hiç önemli değil. Elinden geleni yapıp gerisini bırakacaksın. Kısacası senin de güzel bir hayatın olsun. Sen de mutlu ol. Böyle güzellikler yaşa istiyorum benimki gibi ve benim seninle sırrımı paylaştım. Asla yapmadığım on şey buydu. Umarım sen de bunları uygularsın ve bunları asla yapmazsın ve hep çok güzel bir hayatın olur. Hep çok mutlu olursun. Seni gerçekten çok seviyorum ve eğer kanala abone değilsen de kanala abone olmayı unutma lütfen ve videoyu beğenmeyi de lütfen unutma. Ayrıca yorumlar kısmında şöyle bir sola çekersen orada bir hype göreceksin. Videoyu da hype'larsan çok sevinirim. Yorumlarını da bekliyorum. Seni çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seni çok seviyorum. Bay bay.